Evet, evet. Şimdi şöyle bir giriş yapayım. Benim peygamberlerin öğretilerine çok ihtiyacım var. Aslında demek istediğim şey şuydu. Dünyanın peygamberlerin öğretilerine, Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ve diğer hak peygamberlerin, Allah'ın gönderdiği peygamberlerin, elçilerin, nebilerin öğretilerine çok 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 ihtiyacı var. İnsanlar yalnız, insanlar çaresiz, İnsanlar ölüyorlar, intihar ediyorlar. Bir insana, bir insana yakışmayacak hayatları yaşıyoruz. Sıkıntılar çekiyoruz. Ahir zamanda yaşıyoruz. İnsanlığın hakkını belki veremiyoruz. Evet, yani diyeceksiniz belki sen Peygamber Efendimizin aile hayatını bize okumak için buradasın. Neden bunlardan bahsediyorsun? Bahsediyorum. Çünkü öyle. Ben de tehlikedeyim. Çocuklarım da tehlikede. Sevdiklerim de tehlikede. Tanıştığım insanlar da tehlikede. İnsan aldandı. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor ve insan aldandı. Şimdi çok kısa bir bölüm var Peygamber Efendimizin aile hayatı kitabında. Yani yatmadan önce gece saat üç buçuk. Yoğun bir günün ardından yine bu saate kadar uyumadım. Dedim bari hayırlı bir iş yapayım. Ve bir sayfa bir şeymiş. Hatice Kübra diye bir bölüm var. Yani bu Peygamber Efendimizin aile hayatı kitabında. Ama onu okumadan önce böyle bir giriş yapayım dedim ve bu girişi bir şarkıyla süsleyeceğim. Şarkıyı bizim kızlardan birisi söylüyor. Bizim kızlar derken kim? Bence Osmanlı'nın torunlarından birisi. Arapça şarkıları var. Melisa diye birisi. Ben yalnızım diye İngilizce bir şarkı söylüyor. Evet, dünya kocaman bir köy oluyor. Herkes birbirinden etkileniyor. Artık yani milliyetler ortadan kalkıyor. Bir dünya vatandaşlığına doğru gidiyoruz hep birlikte. Güzel bir dünyaya yelken açmamız lazım. İnsanların mutlu olması. Güzel insan çok dünya. Ama bir cahiliye devrinde yaşıyoruz bu kesin yani. Bakın şimdi şarkıyı analiz edelim. Hem bir şarkı analizi olsun hem de daha sonra kitabımızı da okumaya devam edelim. Biraz böyle değişik bir şey olsun.
Bakın şimdi ben şöyle sizinle bu bölümü paylaşayım. Umarım e, yani videoya çıkar diyelim. Tomo ve Melisa'nın şeyi bu. Tomo da bir adam. Şimdi ben size bölüm bölüm keserek, bölüm bölüm konuşarak Ben Yalnızım şarkısını analiz edeceğim. Sonra da Hatice-i Kübra'yı okuyup yolumuza devam edeceğiz. Başlıyorum.
Hey, it's me. Open the door, you gotta give back my heart, back my heart.
Diyor ki e, hey diyor, ben oyum diyor, bana kalbinin kapılarını aç diyor. Evet, yani dünya insanları, evet evet, bu bir gerçek. Yani kalpleri aç, o kalpleri doyurmamız lazım. Manevi kalpler baklavayla, börekle, çörekle doymaz. Onun manevi gıdaları vardır. Manevi gıda sadece dini gıda manasında değildir. Yani güzellikler, insani değerler. Evet, öyle diyor yani Melisa.
I'm on my way, I don't wanna stay. There's no time to waste, and I want it back. You didn't care when she was sad. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous.
Tehlikeler içerisindeyim diyor. Yalnızım diyor. Ben çok yalnızım. So, so alone diyor. Çok çok yalnızım diyor. Bu arada Tomo bu adam değil. Bu adam işte yani klip oyuncusu. Tomo'yu da gösteririm belki biraz sonra. O garip sesi çıkaran adam Tomo.
Bu çığlık, deminki çığlık, çaresiz kalmış, ahir zamanın kalın dişleri çarklar arasında ezilmiş bir insanın çığlığı.
Hey, it's me. I'm back again to get my memories, my memories. You know it's my turn to shuffle the cards. I want to do what's right for me. End of the game, you cheated me. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous.
Evet. Şimdi e, bakın ne diyor şarkının sözünde. So alone, I am alone. So, so alone, I am alone. Ben çok çok yalnızım, çok yalnızım. Dünya insanları çok yalnız. Siz onların yardımına gitseniz iyi olur. Bekliyorlar sizi. Çekinmeyin. Hey, it's me, benim diyor. Open the door. Odanın kapısı açın. I gotta give back my heart. Ben kalbimi geri vermek istiyorum diyor. Benim kalbimi yıka diyor, temizle diyor. Öyle anlıyorum ben yani. Back my heart. I am on my way. Kendi yolumdayım diyor. I don't wanna stay. Böyle kalmak istemiyorum diyor. Ben bu durumda kalmak istemiyorum diyor. Ahir zamanın bu şeyler arasındaki bu yolda devam etmek istemiyorum diyor. There is no time to waste. But I want it back. Diyor ki benim kaybedecek zamanım yok diyor. Come on, come on diyor. Gel diyor, gel diyor. I didn't care when she was sad.
Evet. Yani o, o üzgünken you didn't care when she was sad. Yani o bayan için o she üzgün iken sen önem vermedin diyor. Bütün I, I think that's all for you and I. Bütün bunlar senin ve benim için diyor. Sen ve senin yardım edeceğin insanların çığlığı. Bu şarkıda o çığlık var yani. We live on the edge. Kenarlarda yaşıyoruz diyor. Yani uçurumun kenarı gibi böyle. It's toxic and dangerous. And dedim Almanca and dangerous. Yani bu toksik, yani zehirli ve tehlikeli diyor. So alone, so alone, I am alone, so alone, so alone, I am alone. Evet. Ve tekrar ediyor ve tekrar diyor yani. Hey, it's me. O benim diyor. I am back again. Ben tekrar geldim. To get my memories. Yani ben hafızalarıma geri dönmek için tekrar geldim. Mesela bunu şöyle de anlayabiliriz. Yani Allah kulu yarattı ve onu ahseni takvim üzerine yarattı. İnsan bozuldu. Tekrar ona geri dönmek istiyor yani o zaman da. I want to what's right for me. Benim için doğru olanı yapmak istiyorum. At the game you cheated me. Yani oynanan bir oyunun içerisinde olduğunu belirtiyor. I think that's all for you and I. Senin ve benimle ilgili bu konu diyor yani. We live on the edge. Kenarda yaşıyoruz ve o toksik ve dangerous. Vallahi doğru. Toksik bir ortamda yaşıyoruz ve tehlikeli bir ortamda yaşıyoruz. Sonra da işte şeyler var. So alone, so alone, I am alone, so alone, so alone. Çok yalnızım, çok yalnızım diyor. Yani yetişin artık. Sistemler kuruldu, insanlar bir şeyler öğrendi. Kendimizle uğraşmayı bırak, yani kendimizle uğraşmayı bırakalım yani. Bırakamıyorsak da bırakmaya çalışalım. Bu da bir şey yani. Evet, bu çerçevede yani şarkı sözlerini ilk önce ben size şiiri göstereceğim demiştim. Neydi? Toma'yı bir göstereyim önce. Toma aslında şöyle bir adam. Klipteki adam değil. Bir dakika, Toma'yı bulabilecek miyiz? Yani bulamayabiliriz tabii. Bulamayabiliriz ama yine de şuradan bir bakalım. Evet. Yok. Başka bir şey. Şimdi başka bir şey. Evet, tekrar bir deneyelim bakalım. Evet, kolay değil tabii. Ha, şarkı sözleri şöyle. Bakın tekrar bir bu sefer şarkı sözlerini görüntülü olarak bir izleyelim.
Hey, it's me. Open the door, you gotta give back my heart. Back my heart. I'm on my way, I don't wanna stay. There's no time to waste, and I want it back. You didn't care when she was sad. I think that's all for you and I. We live on the edge, it's toxic and dangerous.
Evet, işte böyle bir şey. Şimdi burada keseceğim. Ee, yani e, çok güzel bir kitap okumuştum ben bir zamanlar. Buhranlar Anaforunda İnsan diye. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bakın kitabın alt başlıkları şunlar. Kitabın ismindeki harikalığa bakın. Buhranlar Anaforunda İnsan. Alt başlıklar. Ak ve kara. Aydınlık kapıya doğru. Bayram. Buhran ve gerilim. Buhranlarımız. Cehalet çıkmazı. Çile. Diriltici ruh. Fazilet ve mutluluk. Fikir çilesi. Garipler. Geleceğin fikir işçileri. Gevşeyen gerilim. Gök kubbe. Hak düşüncesi. İdealsiz nesiller. Ne kadar anlamlı şeyler değil mi? Başlıklar bile. İlim, imtihan, irade, ışık süvarileri, kayan yıldızlar, kendini yenileme, marifin vaat ettikleri, mukaddes azap, mutluluk. Evet. Böyle başlıklar var. Devamını inceleyebilirsiniz. İnternette de var. Şimdi yine e, kitabımıza gelelim ve oradan bir bölüm daha ilerleyelim, bir sayfada olsa. Hatice-tül Kübra. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin aile hayatını incelediğimiz bir kitap bu. Hazreti Hatice radıyallahu anh fil hadisesinden on beş yıl kadar önce dünyaya gelmişti. Fil hadisesine yani Ebrehe'nin orduları, Kabe çok ünlü bir yer. Yani benden daha büyük bir yer olmaz diyerekten işte sanıyorum Afrika'dan gelen bir ordu. Filler var orada da. Eğitmişler filleri, tank gibi kullanıyorlar.
E, bütün düşmanlarını yok ediyor, geliyor, Kabe'ye geliyor, Kabe'yi de yıkacak. Biliyorsunuz Abdülmuttalip, yani Peygamber Efendimizin dedesi e, Hazret Hanif dininden sanırım. E, develerini almış onun. Yani Mekke'nin de reisi o. Mekke'nin reisi olarak geliyor işte o Ebrehe'nin ordunun başındaki adama. E, evet. Develerini istiyor. Diyor ki sen diyor ben diyor Mekke'yi yıkmaya geldim. Sen develerini mi istiyorsun diyor. O da diyor ki bak yani imana bak. Ee, ben, ben develerimi isterim diyor. Mekke'nin sahibi Allah diyor. Allah onu korur. Ben develerime sahip çıkacağım diyor. Yani böyle bir tevekkül var. Evet. O sure vardı. Neydi o? Ee, Ebabil kuşlarına. Aman ezbere bildiğimiz şey. Evet. Evet. Elem tere keyfe feale rabbike bi ashabil fil. Yani filler, fillerin sahiplerini gördün mü? Elâ yekele zükezi bi'din. Fezâlikellezî yedî ve lâ yuhttâ ta'amul miskin feveylun lil musallîne ellezîne hum sâvâtin sâm ellezîne hum yurâne ve yemnûnel mâun. Sanırım buydu. Evet. Yani Fil, Fil suresi. Elem tere keyfe feale rabbike bi ashabil fil elem yec'al keydehum fî tadlil. O yani. İşte Hazreti Hatice bu olaydan on beş yıl önce dünyaya gelmiş. Babası Hüveylid İbni Esed, annesi de Fatıma bin, binti Zayde idi. Dört nesil yukarıda bulunan ve Kureyş'in de atası olarak bilinen Kusay İbni Kilab, Allah Resulü'nün de sallallahu aleyhi ve sellem dedeleri arasındaydı. Yani dört nesil ötede akrabalık birleşiyor. Bu yönüyle aralarında bir akrabalık söz konusuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile akrabalık adına ikinci bir bağ da annesi Fatıma binti Zayde, Zayde ismi Türklerde de çok fazla var, tarafındandı. Zira dedelerinden Abdülmenaf Resulullah'ın da dört nesil yukarıda dedesi oluyordu. Babası Velid İbni Esed'in Kureyş nezdinde önemli bir yeri vardı. Şeref yönüyle en önde olanlardan birisiydi ve önemli işlerde Mekkeliler onun fikirlerine müracaat ederler. Yemen taraflarında hissedilen bir tehlikenin önünü alabilmek için Mekkelilerin seçip gönderdiği heyetin arasında Abdülmuttalip ile birlikte o gün Hüveylid de bulunuyordu. Demek ki Ebrehe'nin, Kral Ebrehe'nin karşısına, neyse Ebrehe'nin ordularının karşısına e, Hazreti Hatice'nin işte dedesiyle birlikte Abdülmuttalip, Peygamber Efendimiz'in dedesi birlikte gitmişler. Çünkü şerefli ve itibarlı bir kişiymiş.
Kureyş'in atası Kusay İbni Kilab'dan bu yana aile Kabe'ye ait belli başlı işleri deruhte ediyor ve hac ibadeti için gelenlere hizmet veriyor. Mekke idaresini Huzaalılardan devralan Kusay İbni Kilab, zamanda yapılan hizmet endeksi yerleşim ve iskana göre bu ailenin evlerini Kabe'ye yakın yerde bulunduruyor. O kadar ki Hazreti Hatice'nin dedesi Esed İbni Abdülüzza'nın evi Kabe'ye dokuz zira mesafedeydi. Zira neyse artık, yani yakın bir yerdeymiş. Peygamber Efendimizin doğduğu ev de yakın bir yerde. Ee, sabahları güneş doğduğunda Kabe'nin gölgesini, gölgesi evin, akşam gün batarken de evin gölgesi Kabe'nin üzerine düşerdi. Kabe'nin dizinde neşet etmiş bir annemiz Hazreti Hatice. Akşam gün batarken evin gölgesi Kabe'nin üzerine düşer. Bu sebeplerdir ki söz konusu evin sakinleri neredeyse Kabe'yi de kendi evlerinin bir parçası görüyordu ki bu evin sakinlerinden birisi de birisi olan Hakim İbni Hizam herkesin ibadet için geldiği Kabe'de dünyaya gelmişti. İşte Hazreti Hatice'nin dünyaya geldiği yerde Kabe'nin haremi denilebilecek böyle bir muhit. Şuuraltı müktesebatı burada şekillenmiş, dışarıdaki huzursuzluğa inat, Beytullah'ın huzura açık havasını teneffüs ederek büyümüştür. Kabe hakikatine açık dünyasında bir asalet ve ciddiyet nümayandı. Asil bir hanımmış, ciddi bir hanımmış. Peygamber Efendimizin ilk eşinden bahsediyor. Bunları bilmek gerekiyor. Allah bizleri de, sizleri de, çocuklarımızı da, sevdiklerimizi de Kabe'nin gölgesinde nasıl olacaksa manevi bir anlamda olur herhalde olan insanlardan için kalbimizi, ruhumuzu Kabe'den ayırt etmesin. Evet, böyle. Şey var, bir tane film var. O filmde böyle Abdülmuttalip bin Ebrehe'nin ordusuyla olan şeyini güzel gösteriyor. Şimdi de tabii ben bunu yaptığım zaman acaba gösterecek mi onu da bilmiyorum. Çünkü bu bazen gösteriyor, bazen göstermiyor. Fakat şansımı deneyeyim bari. Şuradan deneyelim mesela. Bulabilirsem eğer şansım artık.
Bakalım. Olabilirse.
Hast du das Zeug, mich zu schlagen? Cool! Rücke vor bis zur Schlossallee.
on beş dakika reklam izleyeceğiz.
Woo!
Tabii.
Her mit der Knete!
Evet, yani bu, bu oyunu da bu arada çocuklarımızla oynayabiliriz, ailecek oynayabiliriz.
Katsching! Entdecke eine unschlagbare Auswahl an Hasbro Gesellschaftsspielen bei Smyths Toy Superstores.
Güzel yani erken yaşta yazarlar bu oyunlar. Evet, Monopoly var.
Tüccarlık yaptı. Onun sayesinde Mekke
Devam et.
Nerede bu oyun? Ha, bu eski kaldı.
Ve asla
Sana'ya gelip giden Mekkeliler
neden bekliyoruz? Olduğunu hissediyorum. Hem de çok büyük.
Onlarla Aden dışında karşılaşıp Yemen'den
Herhalde ikinci bölümüydü bu. İkinci bölümünde belki, belki ikinci bölümünde bulabiliriz.
Hast du das Zeug, mich zu schlagen?
Evet. Yine bu sefer başka bir şey herhalde.
Cool! Rücke vor bis zur Schlossallee.
Yine Monopoly. Monopoly çıkıp duruyor.
Woo! Her mit der Knete! Katsching! Entdecke eine unschlagbare Auswahl an Hasbro Gesellschaftsspielen bei Smyths Toy Superstores.
Küçükken çok oynadığım bir oyundu. Ticareti öğretir. Fena bir oyun değil. Evet.
Getirdi.
Beni dinle Habiboğlu Nufayl.
Malı ve
Söylüyor.
Yaklaştı. Bu yüzden kimse.
Ben adamlarımı her zaman Kabe'ye ziyarete gelen hacıların üstüne gönderdim efendim. Bazılarını öldürüp mallarını alırken şunu söylerdik. Hacıların seslerini duyduğumda benim atımı uçur. Arapları Hristiyanlığa zorlamak
Evet.
Hast du das Zeug, mich zu schlagen?
Eğer üçüncü bölümde çıkmazsa artık siz bulacaksınız bunu.
Cool! Rücke vor bis zur Schlossallee.
Yani bu güzel bir sahne. Bu yani bu olayını iyi anlatan bir sahne.
Her mit der Knete! Katsching! Entdecke eine unschlagbare Auswahl an Hasbro Gesellschaftsspielen bei Smyths Toy Superstores.
Bu evin tanrısı kutsal topraklarını ve insanlarını o masaldı.
ve Şam'ın
Tüm Araplar içinde.
sattıktan sonra herkese hoş.
Hani başka yenilikler de mi var?
Kalamayacaklarını söylüyor.
Evet, yani belki de e, yani bulamadık artık. Şimdilik bu kadar olsun. Yani belki başka bir zaman onu gösteririm. Yani güzel gösteriyor. Ebabil kuşlarının gelmesini ve orduyu talan etmesini iyi, iyi şey yapmışlar. Yani e, tabii böyle Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kısa filmler de var. Mesela Çağrı filmi, Anthony Quinn'in oynadığı. Çocuklarımızı bunları göstermemiz lazım. Yani bunlar önemli. Önemli filmler. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.